Evet, ilk soruyla başlayalım mı? Çok merak edilen soru. Hakem heyetinden misli ile değişim kararı çıkmasına rağmen bu kararı yerine getirmeyen satıcı hakkında ne yapılabilir? Bu soruyu biraz açayım. Özellikle tüketiciler şunu merak ediyorlar. Diyorlar ki evet, misliyle değişim kararı çıktı. Biz satıcı firmaya gittik. Fakat satıcı firma bu ürünü üretmediğini söyledi. Şimdi biz ne yapacağız? Bir de sizden özellikle rica ediyorum. Şimdi misli kavramı bir hukuki bir terimi var. Yani benzeri, aynı özellikleri taşıyan ve fiyatları aynı diyen.
Taşıyan, evet.
Fakat tüketici şunu görüyor, matematiksel anlamda anlıyor. Hani matematikte vardır ya 2 misli, 3 misli, 4 misli gibi. Aslında o ürünün benzeriyle değişim kararı veriliyor ve maalesef de satıcılar diyor ki bu ürün üretilmiyor diyor. Bu sefer de tüketici diyor ki ben bu sorunumu nasıl çözeceğim? Söz sizde.
Tabii teknoloji çok hızlı ilerliyor. Dolayısıyla da bir yıl önce aldığınız bir ürünü bir yıl sonra bulamayabiliyorsunuz bu ayıpsız misliyle değişim kararı çıktığı zaman. Ne yapacak tüketici? Tabii ki icraya verecek bu kararı. Ondan sonrasında da diyelim ki yine dedi ki benim elimde bu mal yok. Dolayısıyla ben o malın aynısını veremiyorum. Benzeri de yok. Aslında aynısı olmayabilir ama aynı özellikleri taşıyan bir benzerini de verebilir ama çoğu satıcı bunu yapmıyor maalesef. Mesela Avrupa'da bugün üretilmiş bir malı siz aldınız, ayıplı çıktı, yok diye bir kavram yok orada. Hangi mal üretilmişse onun yerine onu veriyor derhal. Ama biz de henüz o kadar ilerleyemedik maalesef ki. Ve bu durumda ne yapacak tüketici? İcraya verecek. İcrada da eğer böyle bir cevap gelirse o zaman ticaret odalarında biliyorsunuz her eşyanın, malın, örneğin beyaz eşyanın, örneğin işte cep telefonlarının, elektronik eşyaların, mobilyaların, arabaların hepsinin bir komitesi var. Bu komiteye yazdırıyoruz biz icradan bir tezkere. Tabii oraya malın bütün özelliklerini yazarak bu tezkereyi yazdırıyoruz ve diyoruz ki bugün bu mal üretilse ne kadar eder? Oradan da bir cevap geldiğinde zaten bu 3 aşağı 5 yukarı şimdiki rayiçle 1000 veya 2000 lira gibi bir farkı olabiliyor. Ondan sonra diyoruz ki madem ki aynı mal yok, ayıpsız misliyle değiştiremiyorsun, o zaman bana gelen bu bedeli öde. Ve satıcı da bunu ödemek zorunda.
Peki Şükran Hanım, tüketicilerin en merak ettiği husus şu. Şimdi misliyle değişim Kararı çıkıyor. Burada bir bedel yok, değil mi?
Evet, evet.
Yani sözleşmeden dönme ve bedel iadesi isteyen bir tüketici karar çıkıyor. Diyor ki bu bedelin iade edilmesi istiyor diyor.
Evet, evet.
Ve eğer satıcı bu karar kendisine ulaştığı zaman iki tane yolu var. Buyurun diyor tüketiciye, bedeli ödüyor. Birincisi bu. İkincisi ödemediği zaman icra takibi yaptığınız zaman çok net işte alacağın tutarını götürüyorsunuz, işte o ilamlı takibe yazıyorsunuz. Hep tüketici şunu soruyor. Misliyle değişim çıktığı zaman ben detay belki ama ben diyor hangi ilamlı, işte biliyorsunuz 13, 14 gibi ödeme emirleri var. Hangisini kullanacağım? Oraya ne yazacağım? Orada bir bedel yazmıyor ki. İcra bunu işleme koyuyor mu diyor. Burada da biraz detay verir misiniz rica etsem?
Tabii. Şöyle, icralarda birçok model var biliyorsunuz. İcra emri modelleri, işte taşınmaz teslimi, taşınır teslimi. Aynı şekilde bu ayıpsız misliyle değişimde de taşınır teslimi üzerinden gidiyorsunuz. O şekilde ilamı gönderiyorsunuz. Ondan sonrasında dediğim gibi eğer malı alamıyorsanız o zaman paraya dönüyorsunuz. Yani bana bunun bedelini öde ama raiç bedelini öde diyorsunuz. Ve aynı şekilde komiteye yazdırarak o bedeli de tespit ettiriyorsunuz.
Peki taşınır mal talep ediyorsunuz. Gitti karşı tarafa bu ilamlı icra takibi. Orada satıcı 7 günlük süreyi geçirdikten sonra ondan sonra tüketici ne yapıyor Şükran Hanım? Orada bir 7 günlük süre yine tanınıyor mu burada?
Tabii, tabii bir süre var.
Yani ilamlı icra takibi yapıldığı zaman zaten artık o bir mahkeme kararı hükmünde olduğu için onu itiraz etse bile ondan sonra yine taşınır tesliminde icra inkar tazminatı var mı %20 Şükran Hanım?
Tabii, tabii. Eğer itiraz ederse ve mahkemede şey yaparsa, onun itirazını reddederse tabii ki icra inkar tazminatı isteyebilirsiniz. Çünkü ne yapıyor? Bir karara karşı aslında kanunu dolanıyor. Yani süreyi uzatıyor, mahkemeyi oyalıyor, edimini yerine getirmek istemiyor. Dolayısıyla tabii ki istenebilir. Yani inkar tazminatının amacı ne? Kötü niyetin bertaraf edilmesi. Dolayısıyla istenebilir her durumda.
Peki diyelim ki o ilamlı icra takibini istinaden bizim elimizde böyle bir mal yoktur. Bunu karşılayamıyoruz dedi.
Hı hı.
Ondan sonra mı tüketici icra memurluğuna, müdürlüğüne gidip de şimdi bu bedelin, raiç bedelini tespit etmek için tezkere ya da müzekkere yazın diyor demesi gerekiyor?
Evet. Evet, evet, evet.
Size program öncesinde de yaşanmış bir şeyi söyledim. Elimde vardı ama vakit nedeniyle onu sizinle paylaşamadım. Getiremedim daha doğrusu yanımda. Ben 2-3 tane Elektronik eşyada ticaret odasının ilgili komitesine yazılmış. Komiteden 3 satırlık şey gelmiş, denmiş ki bu ürünün güncel fiyatı tespit edilememektedir diye. Varsa siz de dediniz ki yok öyle bir şey, ben hiç hayatımda karşılaşmadım ama ben gördüm.
Ben görmedim, evet.
Sonradan ilerleyen günlerde yine sizinle paylaşırım. Varsayalım ki komite böyle bir yazı yazdı. Şimdi ne yapacak peki öyle bir tüketici okulunda?
Ama komite onu gerekçelendirmek zorunda. Neden tespit edilememiş? Yani ben tespit edemedim deyip de gönderemez. Çünkü orada bir nevi bilir kişilik, ehil bir kurum olarak, ehil bir kurul olarak bilir kişilik yapıyor bir nevi. O zaman görevini yerine getirmemiş oluyor. Çünkü neden tespit edilemediğini gerekçelendirmesi lazım. Gerekçesiyle şu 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 nedenlerden dolayı tespit edilememiştir denilir. O zaman ona karşı bir yasal yola gitmenin önü açılmış olur.
Ondan sonraki adımı da söyler misiniz?
Eğer böyle bir tespit yapılamamışsa bu mahkemeden de tespit edilmesi istenebilir. Mahkeme bilirkişisi bu sefer onun tespitini yapar. Yani birçok yol var. Hani burada bitti artık hiçbir şey yapamam, bundan ötesi yok diye bir şey yok. Her zaman için kanunda alternatif bir çözüm var ama bunu kullanmak ve bilmek gerekiyor.
Peki. Şimdi